Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde İsa'dan önce üç binli yıllarda Avrupa'nın şeklini açıklamaya çalışmıştık. Keltlerden bahsetmiştik. E, Tibet'teki Dravidilerle e, Keltlerin Druidleri arasında bir bağ olduğu ve Mitra'nın bu bağı sağlayan merkez olabileceği konusunda bazı ipuçları yakaladığımızı gördük ama henüz kanıtlı bir şey söyleyemiyoruz. İleride daha farklı bağlantılar bulduğumuzda büyük resim yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Zaten biz de tarihi bu şekilde küçük parçaların bağlarını tespit ederek büyük resmi görmeye çalışarak ortaya koymaya çalışıyoruz ve ve bu formülle daha birçok şeyin bulunabileceği de net olarak görünüyor. Evet, Keltlerin Druidleri ile Tibet'teki Dravidiler, oradaki rahiplerin bol olması, arada Mitra inancının ya da kardeşlik örgütünün bulunması bize gösterdi ki tarih dinler tarihi olmadan yürütülemiyor. Eğer yürütmeye çalışırsak bu gibi bağlantıları gözden kaçırmış oluyoruz ve birçok eksik kalan yön bizi yanlış yorumlara doğru götürebiliyor. Bu risk ortaya çıkıyor. İnsanlık tarihini işledikten sonra inanç tarihini işlemiştik. Yani dinler tarihi serimizi işlemiştik ki dünya tarihinde dini konulara girmeyelim. Ee, sosyal ve politik yönden dünya tarihine devam edelim istemiştik. Ama biz de gördük ki tarih ve dinler tarihi birbirinden ayrılarak maalesef götürülemiyor. Rahmetli İtalya diplomatımız Adelaide ne kadar güzel bir tespit yapmış ve Etrüksler Türk İdiler kitabında bu tespitini bizlerle paylaşmış. O da diyor ki tarih ve dinler tarihi beraber götürülmeli, yoksa bizi yanlış yorumlara götürebilir bunun sonuçları diyordu. Yaşadığı dönemde ne kadar isabetli bir tahmin yürüttüğünü bugün daha iyi anlıyoruz. Ve bu tespite biz de deneyimlerimizle şahit olup tarih ve dinler tarihinin beraber götürülmesi gerektiğini anlayınca Batı bilim politikasının neden din ayrı bilim ayrı ikisi bir arada olamaz diye baskı yapmasının ve bu baskıları Batı bilim politikası adıyla bütün dünyada uygulamasının nedenini de yavaş yavaş anlamaya başladık.
Bunu anlamamız iyi oldu çünkü biz de strateji üretirken Batı'nın bu tavrını göz önünde tutarak strateji üretmemiz gerekiyor. Ve e, acilen gerekirse diğer Türk devletleriyle beraber milli bir bilim politikası oluşturmamızın zamanı gelmiş de geçmiş bile, e, bunun da farkına varmış oluyoruz. Evet, bu bilgi ve tecrübeler doğrultusunda Mısır tarihine başlayalım. Tabi Mısır'da dinler tarihi olmadan Mısır tarihi de beraber yürütülemiyor. Mısır'ın Hazreti İdris döneminde kurulan dört merkezden biri olduğu konusunda eminiz. Zaten dini kaynaklar Hazreti İdris'in Mezopotamya'dan bin kişiyle beraber Mısır'a gittiğinden bahsediyor. Biz buradaki, yani Mısır'daki merkezin Heliopolis olabileceğini tahmin ediyoruz. Çünkü e, Hazreti İbrahim e, rüyasıyla beraber Mısır'a geldiğinde görüştüğü e, şehrin kralı e, bu şehir olmalı görüştüğü yer. Onun haricinde Hazreti Yusuf'un buranın e, din adamıyla, aynı zamanda yöneticisiyle oranın e, kızı Asenat'la evlendiğini biliyoruz. Bir diğer kanıtı da e, Mısır'ın bugün tanrıları dediğimiz e, tanrılarının çoğunun kökeni gene Heliopolis'e dayanıyor. Artı bu bölgedeki Sam soyunun daha sonra e, Grek ve Yunan e, dediğimiz milleti oluşturup Hermes Trismegistus'u benimsemesi ve Mısır'ın putlarını e, isim değiştirerek kendi heykel sanatlarına göre yeniden yorumlayarak kendi tanrıları olarak kabul etmesi, Hazreti İdris'in kurduğu bu merkezin çevresini nasıl etkilediğini de bize net olarak gösteriyor. Mısır'ın antik çağlarını incelediğimizde Mısır'ın e, tanrılarının Heliopolis denen bölgelerde yaşayan karakterler olduğunu, sonradan bunların putlara dönüştüğünü görüyoruz. Evet, bu putlar arasında Heliopolis'te yaşamış olan e, kahramanlar, din adamları var sonradan e, tanrıya dönüşen ki zaten Hazreti İdris de bunlardan birisiydi. Önce Hermes Trismegistus'a, sonra Tanrı Tot'a dönüşmüş idi Mısır'da. Zaten konumuz içerisinde ondan bahsedeceğiz. Ama en büyük tanrılarını incelediğimizde Heliopolis'te yaşayan kişiler olmadığını fark ediyoruz. Çünkü bu konuya e, Mısır'ın Türk Firavunları isimli e, kitabımızda da biraz değinmiş idik.
Evet, Mısır'ın ilk tanrıları diyebileceğimiz, bugün tapınak şövalyelerinin de Horus'un gözü diye kullandığı sembolün dayandığı dönemler diyelim. Osiris yani Horus'un babası, Isis annesi, Horus, onun haricinde Set, Hathor zaten Horus'un evi şeklinde geçiyor. Bu gibi karakterlerin hayatlarını incelediğimizde bunların e, arasında e, kardeşlerle evlilik, e, kardeşin kardeşi öldürmesi ki Kabil'le Habil'in e, durumunu anlatıyor zaten. Onlar Kabil ve Habil dememiş, iyilik ve kötülük tanrıları olarak onları sıfatlandırmışlar. Buradaki kardeşlerin evliliği olsun, kardeşin kardeşi öldürmesi, onların çocuklarının daha sonra intikam almaları. Şit aleyhisselam biliyorsunuz Kabil soyuyla ilk kavga edenlerden biriydi. Belki de Mısır'daki Set eskiden Şit idi, tam emin değiliz ama benzerlikler o kadar fazla ki buradan anlıyoruz ki Mısır'ın ilk tanrıları denen tanrıları aslında Havva ile Adem'in döneminde yaşamış. Onların evliliklerini anlatıyor. Daha sonra Şit Aleyhisselam'ın intikamını anlatıyor. Bu döneme kadar anlatılanlar ilk yaratılıştaki kişiler aslında. Bunlar sonradan Mısır'ın tanrısı olmuş. Onun haricinde de Mısır'a on altı bin yıl önce dışarıdan gelen Hermes Trismegistus yani Hazreti İdris, muhtemelen Hazreti Yusuf döneminden sonra dönüşmüş olsa gerek, Tanrı Tot'a dönüşüyor. E, Tanrı Tot'a dönüştükten sonra e, Mısırlılar onu cennete girenlerin kaydını tutan e, Tanrı Tot olarak göstermiş. Zaten Hazreti İdris de e, yaşarken cennete alınmıştı ve halen orada yaşadığına inanılır demiştik İslam tarihine göre. Demek ki İsrailoğulları Mısır'da yaşar iken e, Hermes Trismegistus olarak o zaman bunu görmüşler ve e, Yunanlılar gerekse Romalılar e, bunu Hermes Trismegistus'u üç kere büyük Hermes olarak, yani üç nimet sahibi olan Hazreti İdris e, Aleyhisselam'ı e, farklı bir karaktere dönüştürerek kendi mitolojilerine ve inanç tarihlerine almışlar. Tabi onun büyücülük yanıyla beraber bu mitolojiler başlıyor. Türklerde ise Hazreti İdris'i Kuşçu Tataran olarak görüyoruz ve onlar da büyücülük yönü olarak değil, onun metafizik ilimlerinin şifacılık olan yönünü alarak şamanizm şeklinde din adamlarıyla bu inancı günümüze kadar getirmeyi başarmışlar.
Evet, Mısır'ın dini inancı aşağı yukarı bu şekilde oluşmuş görünüyor. Büyük resim bize bunu gösteriyor. Ve sonradan bu geçmiş tarihteki yaşayan kişilerin ve e, Hazreti İdris Mısır'a geldikten sonra Hazreti İdris'in ve oradan sonraki e, buradaki din adamlarının Mısır'ın tanrılarına dönüştüğünü e, bir çizgi halinde e, naz hangi aşamalarla bunların gerçekleştiğini detaylarıyla incelediğimizde çok net olarak görebiliyoruz. Mısır'da din yaşam sürerken e, önemli olduğu gibi e, ölümden sonra da önemli. Çünkü firavunlar öldükten sonra aydınlık olan e, bir yere gideceklerine inanıyorlar ve bunu e, tapınaktaki rahiplerin, yani Amon Tapınağı, bugün Karnak Tapınağı dediğimiz tapınaktaki rahiplerin onları bu hayata hazırlayabileceklerine inanıyorlar. Bu nedenle Karnak Tapınakları ve buranın rahipleri çok önemli kişiler, saygın kişiler, üstün statülere sahip insanlar. Karnak Tapınağı tarih olarak bir yere not almış idim onu. Tabi başka tapınaklar da var Mısır'da ama Karnak Tapınağı kadar önemli değil. Örneğin Luxor Tapınağı var bin dört yüzlerde İsa'dan önce yapılan. Hatşepsut Tapınağı İsa'dan önce bin dört yüz elli sekizlerde yapılmış. O da çok görkemli bir tapınak. Ama en önemli tapınak e, İsa'dan önce iki binler ya da bin yedi yüzlü yıllarda yapılmış olduğu tahmin edilen Karnak Tapınağı. Karnak Tapınağı bu tarihlerde başlamış ama yapımı iki bin yıl sürmüş. Çünkü her gelen firavun bir ek yaptırmış. E, bir yerde halen devam eden, yani o yaşanılan dönemlerde sonraki firavunların da bazı ekler yaptırdığı, e, inşaatı, yapımı hiç bitmeyen bir tapınak. Buranın rahiplerinin özel kişiler olduğunu söylemiştik. E, bunlar e, dediğimiz gibi firavunlar e, tarafından oldukça saygı gören kişiler. Çünkü ölümden sonra firavunu o hayata hazırlayan kişi bunlar. Bu nedenle firavunlar onlara yüklü hediyeler veriyor. Bu hediyelerin haricinde e, savaşlardan kazanılan ganimetlerin bir kısmı bu tapınağa hibe ediliyor. Savaştan sağ kurtulup dönen askerler e, şük, hayatta kaldıklarına şükretmek için tapınağa bağışlarda bulunuyor. Artı arazi vergilerinin toplanması, memur maaşlarının ödenmesi gibi konularda da yetki sahibi. Bu yetkileri haricinde birçok imtiyaza da sahipler. Mısır'da ve nehir boyunca ticaret yapmak, e, avcılık e, konuları, maden işletmeciliği ve buna benzer birçok ticari konuda aktif olarak varlar ve yetkililer. Onun haricinde siyasal üstünlükleri de var.
Bazı savaşlarda ordu komutanlığı da yapabiliyorlar. Yani aynı zamanda savaşçılar, e, tapınak savaşçıları, tapınağın şövalyeleri diyebileceğimiz e, bir durum var orada da. Muhtemelen İsrailoğulları da Hazreti İdris'in döneminden sonra burada kalan din adamlarının öğretilerini biliyorlar idi. Hazreti Yusuf döneminden Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dönemine kadar da bu Karnak Tapınağı'nın rahiplerinin durumunu, onların gücünü, tapınağın işleyiş şeklini, onların kahinliği, medyumluğu, büyücülüğü, onun haricinde ülkede ve firavunlardan gördükleri saygınlığı, bunların hepsini görüp şahit olan insanlar İsrailoğulları. Zaten konumuz ilerledikçe Hristiyanlığın ilk şekillenmesi sırasında bunların altyapı oluşturup bugün Vatikan dediğimiz sistemin Karnak Tapınağı sisteminin neredeyse aynı olduğunu zaten göreceğiz ve aradaki benzer yapıyı sizler de çok rahat fark edeceksiniz. Zaten bu bilgiler doğrultusunda tapınak şövalyelerinin neden piramidi sembol olarak kullanıldığı, ondan sonra neden piramidin üstünde göz var, Horus'un gözü deniyor ama muhtemelen değil çünkü bu bir insan gözü. Genelde insan gözü kullanıyorlar. Horus'un gözü niye denmiş? E, dikkat dağıtmak için mi yoksa bir bağlantısı mı var? Varsa onu henüz çözebilmiş değiliz. Ama tahminen şunu e, öngörüyoruz. E, piramidin alt kısmı normal insanları, e, üst kısmı da gözün bulunduğu kısımda e, muhtemelen Museviliğin sonradan Yahudiliğe dönüştükten sonra e, kendilerini üstün ırk olarak ilan etmelerinden dolayı diğer insanlardan ayrı, arada bir boşluk var çünkü piramidin, üstteki göz de onları temsil ediyor e, gibi bir yorum yapıyoruz biz kendimizce. Çünkü dediğimiz gibi bu Horus'un gözü değil, normal insan gözü. E peki tapınak şövalyelerinin haçı nereden geliyor? Bu Hristiyanlığın haçı mıdır? E bizce değil. Zaten daha önceki inanç tarihi bölümümüzde bunu biraz e, bahsetmiştik bu konudan. E, Os tamgası muhtemelen bu zaten Kök Türklerin, Ön Türklerin, Proto-Türkler de deniyor bazen. Bunların ilk inanç e, şeklinin sembolü Os tamgası.
Araştırmalarımız sonucundaki ortaya çıkan büyük resimde de bu Os damgasının Hazreti İdris inancını temsil ediyor olma ihtimali çok yüksek. Muhtemelen tapınak şövalyeleri de Hermes Trismegistus'u benimsiyorlardı zaten. Hermes Trismegistus da yani üç kere büyük Hermes, üç büyük özelliği olan Hermes'te üç nimet sahibi olan Hazreti İdris'le aynı kişi demiş idik. Bu nedenle hem Türklerin hem de tapınak şövalyelerinin bu haçı kullanıyor olmasının kökeni de aşağı yukarı büyük resimde gözümüzde canlanmış oluyor. İsrailoğulları Mısır'da yaşadığı süreç içerisinde uzun zaman sonra Hazreti Musa dönemi başladığında ki e, Firavun'un büyücülere görev verdiğini görüyoruz Hazreti Musa döneminde. Büyücülük oldukça ilerlemiş Mısır'da. Bunu göz önünde tuttuğumuzda da Mısır'ın Hermes modelini Hermes Trismegistus olarak mitolojilerini alan Yunanlıların ve Romalıların inanç şekillerinin ve ritüellerinin de neden Mısır'la benzer olduğunu bize net olarak göstermiş oluyor. Tabii ilk dönemlerde Mısır'ın firavunlarının inancının bu şekilde olduğunu zannetmiyoruz. Zoser zamanında muhtemelen tek tanrı inancına yakın idi. Daha sonra yavaş yavaş eski karakterler putlaşmaya başlayarak tanrılara dönüştü ve sonra tamamen tanrılara tapan putperestler haline dönüştüler. Böyle bir süreç izlenmiş Mısır inanç tarihinde diyebiliriz. Mısır'ın ticari hayatını kabaca incelediğimizde burada oldukça fazla altın madeni var. Sudan bölgesi de oldukça zengin. Hatta Afrika'nın birçok bölgesinde çok zengin altın madeni yatakları var. Bu nedenle zengin milletler. Ticaretle, başka ülkelerle mal takası gibi konulara çok girmemişler. Çünkü altınla her şeyi alabilecekleri için genelde bir tüketim toplumu var gibi görünüyor Mısır'da. Gemicilik oldukça iyi. Bir Firavun mezarında çok büyük bir gemi çıkmıştı. Tekniğine bakıldığında gerçekten çok ustaca gemi yapabilen kavimler ama Nil Nehri dışında gemiyle ticaret yapmamışlar ya da gemicilikle uğraşmamışlar. Bunun nedeni de demin anlattığımız gibi bol miktarda altın madeni olduğu için her şeyi zaten tüccarlar getiriyor, alabiliyorlar. Bu nedenle muhtemelen deniz ticaretine gerek duymamışlar. Sadece Mısır içerisindeki ulaşım olsun, inşaat malzemesi taşıması gibi konularda gemileri kullanmışlar gibi görünüyor.
Evet, unuttuğumuz bir bölüm kalmadıysa Mısır'ın yaşam tarzı, inanç şekli aşağı yukarı böyle. İsrailoğullarının ataları olan on iki çocuğun Harran Ovası'nda doğduğunu, çocukluklarının burada geçtiğini, gençliklerinin Filistin'de, olgunluk dönemlerinde de kıtlık döneminde Hazreti Yusuf'un davetiyle gittikleri Mısır'da geçirdiklerinden bahsetmiş idik. Hazreti Yusuf'un yaşadığı dönemler araştırmalarımıza göre İsa'dan önce iki bin yedi yüzler gibi görünüyor. Muhtemelen bu tarihlerde Mısır'a gelmiş olmalılar. Mısır'dan kaçışları ise Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dönemine geliyor. O da kaynaklarda bin üç yüz diye geçiyor ama bin üç yüzlerde Akhenaton'un yaşadığı dönemler. Akhenaton da tek tanrı dinine inandığı için Hazreti Musa ile çok ters düşecek bir firavun değil. Bu nedenle Hazreti Musa Akhenaton döneminden ya biraz önce ya da biraz sonraki dönemde yaşamış olsa gerek. Hazreti Musa ve Hazreti Yusuf dönemi arasında en az yedi yüz, en fazla bin üç yüz yıl gibi bir fark var. Biz ortalama bunu bin yıl olarak alalım. Bu kabaca hesaplarımıza göre Hazreti Yusuf döneminden Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dönemine kadar İsrailoğulları Mısır'da tam bin yıl süreyle yaşamışlar. E, bu süreç içerisinde dört göbek sonra altı yüz bine ulaştıkları yazıyor bazı kaynaklarda ki e, dört göbekte altı yüz bin ise bu bin yıllık süreç içerisinde buradaki nüfusları ne kadar olmuştur? E, oldukça fazla bir nüfusa ulaşmışlar diyelim kısaca. Tabi bu süreç içerisinde sadece Mısır'da yaşadılar da diyemeyiz. Mutlaka e, Hazreti Yusuf'un onlara sağladığı imtiyazlar sayesinde, ki Hazreti Yusuf Firavun'dan sonra ikinci adam olmuştu zaten e, Mısır'da. Bu nedenle İsrailoğulları Mısır'da oldukça saygın ve serbest e, iş yapabilen kişiler idi. Bu da bize gösteriyor ki e, Filistin'e de mutlaka gitmişlerdir. Hatta Filistin'le Mısır arasındaki ticarette oldukça aktif olmaları gerekir. Bu zaman aralığında da muhtemelen Sam soyunun e, koloniler kurarak e, deniz ticaretine başladığı ve sonradan Yunanlıları oluşturduğu dönem olsa gerek. Çünkü Yunanlılar da Mısır'daki Hermes Trismegistus'u almışlar ve kendi tanrıları haline dönüştürmüşler ki tapınak şövalyelerinin inancının temeli de zaten Hermes Trismegistus'a dayanıyor. Gnostizmin kökeni de aynı şekilde gene Hermes Trismegistus'a dayanıyor.
Tabi bu süreç içerisinde e, belki Filistin bölgesinde ortaklar Fenikeliler denen bölgede, ama sonradan İsrailoğulları Samso'yu ve Mısırlıların karışımından olan bir halk olsa gerek, e, Afrika'nın üst kısımlarından e, Cebeli Tarık Boğazı'na kadar koloniler kurarak onlar da Akdeniz'in e, güney kısmında koloni haline geliyorlar. Ve buradan Sicilya adasına, bugün Malta adası dediğimiz adalara ve diğer adalara çıkıyorlar. Tam da o dönemler Romus ve Romulus'un Roma'yı kurduğu dönemler diyebiliriz. Bu adalarda yeterli siyasi gücü elde ettikten sonra da zaten Roma'da darbe yapıp Roma'yı ele geçiriyorlar yönetimini ve ondan sonra Romalılar denen halk yavaş yavaş burada oluşmaya başlıyor. Buradaki oluşan Romalıların da daha sonra Hermes Trismegistus'u kendi tanrıları olarak seçmesi, onların da Yunan tanrılarının aynısını isim değiştirerek alıp aynı tanrıları kendilerinin de kullanması, bunların tamamının Hazreti İdris'in e, Tanrı Tot'a dönüşmeden önceki e, zamanlarda hangi zaman aralığıysa o aralık, o zaman aralığına dayandığını, bütün bu inanç tarihinin o aralığa dayandığını net olarak bize gösteriyor. Böylelikle günümüzde küresel elit dediğimiz, geçmişte tapınak şövalyeleri denen grubun Mısır sembollerini neden kullandığı, neden Mısır mitolojisiyle bunların iç içe olduğu, neden Mezopotamya ve e, Harran bölgesindeki Mitra inancını, insiye törenlerini kendi inançlarına katarak yeni bir inanç şekli oluşturduklarını, neden Gnostizmin Harran'dan çıktığını böylece daha net anlamış ve birçok bağlantıyı çözmüş oluyoruz. Evet, Hazreti Yusuf döneminden sonra Mısır'da büyük imtiyazlara sahip olarak yaşayan ve zenginleşen İsrailoğulları zaman içerisinde çiftçilikle uğraşanlar var, bir de zengin kesim var demiştik. Bu zengin kesim ayrı bir mahalle kuruyor ve burada göze batmaya başlıyorlar artık ve onların e, muhtemelen e, Mısır'daki İsrailoğullarının ve onlardan önce Akdeniz'de koloni kurmuş olan Samso'yu, muhtemelen Esav'ın önderliğinde e, kolonileşen Samsoy'un e, ortak e, çalışarak ve gizlice Mısır ve Hitit'i birbirine düşürmeye çalıştıkları bir plan var gibi ortada. Sanki Yunanlılar Hititlerden destek alıyormuş gibi Mısır'a savaş açmış ya da darbe yapmış. Onlar da Mısır yapıyormuş gibi belki de Hititlere saldırmışlar, zarar vermişler ve iç darbe yapmaya kalkmışlar. Belki de bu yüzden Ramses ve Hititler Suriye'de savaştılar. O savaşta da birbirlerinin alakası olmadığını anladılar belki de, çünkü Kadeş Anlaşması'yla bitirmişler savaşlarını. Tabi buna benzer birçok yorum yapılabilir. Bunların neye neden olduğunu ve nasıl sonuçlandığını bilmiyoruz ama deniz kavimleri denen kavimlerin Hitit'i ve Mısır'ı yıprattığını biliyoruz. Deniz kavimlerini çözebilmemiz için önce Yunanlıları ve Romalıları çözebilmemiz lazım. O nedenle bir sonraki bölümümüzde Yunanlılar nasıl kurulmuş, ondan sonraki dönemde Roma nasıl oluşmuş ve ikisi anlaşarak daha sonraki dönemlerde Pelaksları ve Etrüksleri nasıl buralardan kovmuşlar? Yavaş yavaş o konuları incelemeye çalışalım. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle esen kalın. Teşekkür ediyorum.